Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle diş ameliyatı oyununu oynuyoruz. Bu oyunu Orkun Işıtmak arkadaşımız çekiyordu, ondan gördük. Sonunda parçanın dişi eğitimi kenarlara gelmek
Ses 90.
Ne istiyor şimdi bu?
Biraz yukarı çık. Şuradan yukarı çık.
Böyle.
Ha şu.
Ne istiyor?
Kauçuk aparay.
Kauçuk aparat. Şuraya. Aferin, şimdi ise röntgen silindirinde bulunuyor mu?
Aferin.
Tamam.
X-ray cihazı. Mükemmel. Kırık dişin etrafındaki kemik sağlam gibi görünüyor. Ameliyata başlayabiliriz. Ağzında kauçuk aparayı çıkar. James'in acı hissetmemesi için ameliyat yapacağınız bölgeye iğneyle lokal anestezi uygulayacağız. İğneyi batırırken çok fazla acımaması için öncelikle uyuşturucu jel süreceğiz. Arkadaşlar Mahmut oynuyor, ben tercümanlık yapıyorum. Uyuşturucu jeli masadan al. Oğlum bir diş kırılmış ameliyat ediyor ha. Evet, artık lokal anestezi uygulayabiliriz.
İğneyi masadan
İğneyi masadan al.
al.
He.
Ah. Oo, ben çok korkuyorum işte.
Aferin, artık James birkaç saatliğine o bölgede hiçbir acı hissetmeyecek. Dişi yerinden oynatıp çekmek için şimdi bir diş elevatörü kullanacağız. Ha bak. Aferin, artık forfesi kullanarak dişi yerinden çıkarabilirsin. Forfes. Ha o.
Arkadaşlar bunu başkaları İngilizce olarak oynuyordu.
Arkadaşlar başka video çeken arkadaşlar bunu İngilizce olarak da oynuyor. Biz bu seferliğine
Ayarladık.
Türkçesini ayarladık.
Oğlum bu nasıl oluyor lan?
Ya şöyle yapsana bak böyle.
Aa, bravo.
Gördün mü? Bravo. Şimdi aspirasyon cihazını kullanarak ağzına dolan kanı temizleyecek. Aspirasyon.
Nerede?
Şudur herhalde temizleyici.
Abi.
Aspirasyon, ya budur herhalde. Hayır bakmıyorum. Kanı çekti la. Harika. Şimdi de James'in ağzını suyla durulayarak artık kan veya kemik parçalarını temizleyelim. Su.
Bu ne sıkıştırdı?
Aspirasyon. Aa. Suyu çek. 3 dakikam var. Görünüşe göre diş etine biraz açmamız gerekecek. Lütfen neşteri masadan al. Neşter. Of. Ne yapıyorsunuz la? Çok iyi, artık James'in çene kemiğine bir delik açabiliriz. 6 milimlik matkap.
Ne kim yavrum?
Bravo. 2,8'lik. Ağzına sıçtı çocuğun. İşte bu. Şimdi implantı yerleştirelim. İmplant gücü. Şu. O mu? Bak bak.
Şimdi ise implantlar.
Bak böyle. Çok iyisin doktor. Aa. Çok iyi. İmpresyon yapmak için hazırız. İmpresyonunu al. Aa, o mu? Artık tepsiyi ağzından çıkarabiliriz. Geçici protez. Şimdi ise implasyon istersen bir kontur implant güdüğünü al. Şimdi yumuşak doku malzemesini kullanarak modeli diş kalıp macununa. Aa. Oh.
Nereye? Kontrolü.
Evet. Bir özel yapım diş tacıyla dişin yapısını tamamlayacağız. Tamamla Mahmut. Harika, artık diş tacını takabilirsin. Nihai protez. Böyle miymiş ha?
Hadi. 1,5 dakika. Mükemmel. Şimdi de diş etine ipi masadan al. Dişi dikiyor la. Tekrar diş implant başarılı bir şekilde tamamlandı, mükemmel. Evet. Tahtalar. Taburcu toplam puan. Uzman olarak oyna. Arkadaşlar bugünlük diş operasyonu videomuz burada sona erdi. İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın. Bir dahakine başka bir operasyonla karşınızda olacağız. İyi günler.